Oyunculukta işine yaradı mı matematik?
Yaradı tabii ki.
Matematik her dalda çok yani.
Her dalda.
Evet.
Her dalda.
Evet.
Bu aşk onlarda da tabii ki. Yani bence her
Aşkta matematik.
<laughs>
şeyde matematik.
Aşkta matematik.
Aşk biyolojik bir şey bence de. Yani biyolojik bir şey. Herkeste ki oranı da farklı.
Öyle mi?
Bir de yani bence senede, yılda, ömür hayatın boyunca belki bir ya da iki kere karşına çıkacak bir şey ve o senin biyolojik ya zaafın diyebiliriz ya yüksekliğin diyebiliriz.
Evet, evet.
Onunla ilgili bir şey. Yani bunun hala da bulduklarına inanmıyorum ama bu benim sadece düşüncem böyle. Matematik derseniz onda da bir aşk var tabii ki. Yani daha doğrusu aşkı ona uygulayabiliyoruz. Benim hayatımda her dönemde işe yaradı. Ne zaman ki Sinan da İkizler Burcu galiba değil mi hocam? Beraber aynı burçtayız. Bir kere pratik ve bir şeyleri çözüyor olabilmek çok güzel bir şey. Ayrı da haz veriyor size. Dolayısıyla da en kuvvetli elementiniz matematik. Bundan çok yararlanıyorsunuz. Her şeyde, empatide, insanlara bakarken de yani ben seninle konuşurken de senin neler düşünebildiğini, neden bana böyle davrandığını düşünmem gerekiyor. Hepsini matematikle sayesinde öğrendik. Çünkü çok fazla datayı aynı anda değerlendirmen gerekiyor her hareketinde. Bunu böyle teknik bir şey olarak anlattığım zaman tabii birazcık hani adam ruhsuz mu, kaba mı gibi görünse de aslında öyle değil. Hayatın her dalında lazım bu bize.
Kesin yani futbolda da mesela futbolda orta saha oyuncuları matematiği iyi olanlar
Tabii geometrik şeyler var orada, doğru.
hani eğer şey hesap kitap
Tabii.
Tabii yani.
o öyle bir pas atıyor ki ya bunu nasıl düşündü? O matematik zekası.
Tabii bir A takımı 7 kilometre koşuyor toplam. B takımı 12 kilometre koşuyor maç boyunca. 10 kere oynasalar bir kere belki kazanabilir diğer takım gibi yani.
Aynen.
Buradaki matematiği anlayabiliyorum ama az önce söylediğiniz şey insanların duygu düşüncelerini hissedebilmek ve anlayabilmek, orada matematik nasıl devreye girer? Mesela bunu çok çözemedim.
Şimdi az önce sen kendin anlattın. Sen belli ki iş hayatını bence şu an ön plana koymuşsun.
Tamam, şimdi anladım. Kesinlikle öyle. Evet, bu bir matematik.
Ona göre bir matematik yapıyorsun sen.
Tamam, anladım.
Ama belki
Ben daha detaylı düşünmeye çabaladım.
Sen 2 kere 2 4 gibi düşünmeye çalışıyorsun.
ama ben ne zaman ki
Değil.
Evet, biraz öyle değil, evet.
bu kadar iddialı konuşanı gördüm.
Evet, mutlaka bir şey olur.
Bir süre sonra evren sana başka bir şey karşına çıkartacak olabilir.
Aa, evet, evet. Allah'ın emri zaten o. Kesinlikle öyle. Çok haklısınız.
<laughs> Evet.
Tabii. Tabii öyledir ama.
Güzel, doğru.
Evet. Ama çok güzel bir şey.
Kesinlikle öyledir.
Yani organik, hepimiz organik varlıklarız ya.
Evet, evet.
Yani senin işte atıyorum 10 yaşınla 18 yaşın ve şu anki yaşın, hatta 3 yılın ben başka.
Evet. Kesinlikle öyle.
Hiçbiri aynı sen değilsin aslında.
Birkaç ay önce bile farklı. Aslında biliyor musunuz?
Evet. Dolayısıyla da şu an az önce sarf ettiğin kelimeler aslında şu anı kapsıyor.
Bu aralığı.
Doğru. Doğru.
Belki de bir ay sonra başka bir psikolojide ve başka bir düşüncede olacaksın. Dolayısıyla da
İşte o zaman ne demişim mesela? Aşk kadını değilim demişim.
Evet.
O da <laughs> çok haklısınız.
matematik işte orada işine yarayacak senin.
Evet doğru anladım şimdi.
Yani ben ne kadar işimden feragat edeceğim, ne kadar kendimi bu işe vereceğim.
Evet. Evet bu bir matematik.
Çünkü belli ki aynı sesin gibi her şeyi tutkuyla yapıyorsun. Muhtemelen ilişkilerinde de böylesin.
Evet tutkulu bir tipim.
Dolayısıyla da hani işini belki bölmek istemiyorsun.
Kesinlikle istemiyorum. Belki değil kesinlikle istemiyorum bu arada. <laughs>
Karşındaki insanları çözebiliyor musun?
Var öyle bir hali ama.
Evet, değil mi?
Var var. <laughs> Burçlarla da çok ilgili mesela. Aslında erkekler bu kadar ilgili değildir burçlar. Biz kadınlar daha ilgiliyiz.
Evet. Ya birkaç sene önceye kadar hiç inanmıyordum da yani yakın şeyler.
Onu fark ettim.
Hani çok ilgili değilim aslında burçlarla ama bilgim var.
Bilginiz var ama astroloji var.
Evet. Kimlere yaklaşmamam gerektiğini biliyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim.
O kadar mı?
Evet.
Hmm.
Yani çiftlikte sabahtan akşama kadar çalışıp akşam da televizyonu açmıyordur kesin.
O yıldızlara bakıyor bence orada değil mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Geçenlerde çok yakın bir arkadaşım, çok
<laughs> Teleskopu aç.
Tabii.
seviyorum bir kız arkadaşım, çok iyi arkadaşım ama yani hiç kesinlikle bir şey yok. Ya dedi Burak senle ben çok, şimdi onun burcu Başak Burcu. Burak dedi senle dedi ben harika bir ilişki yaşayabilirim. Çok güzel geçiyor. Ben seninle asla yaşayamam.
İkizler Başak. Evet galiba uyumlu değil.
<laughs> Asla
Çok düzenli olurlar değil mi onlar?
Başak Burcu biraz zor.
yaşayamam dedim seninle.
Çok düzenli ve titiz olurlar.
Ama dedim seninle çok iyi arkadaşım. Öyle şeyimiz var. Ya birkaç,
Çok iyi.
Her şey mi cevap verir astroloji peki böyle acaba? Hani çok bu kadar katı mı bakmak lazım acaba?
ya her şey değil tabii. Yok yok.
Yok artık.
Belki de olurdu.
Bence o kadar değildir herhalde.
Nereden biliyorsunuz?
O kadar da değil yani.
Değil mi yani hani tamam Başak.
Ha belki öyle düşünenler vardır da.
Olur zaten. Bir taraf çok feragat gösterir, tek taraflı şahane olur o.
Ha. Ha siz onu istemediniz.
Tabii.
Tamam anladım tamam.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Harika. Süper. Peki son sözlerinizi alayım. Sen en çok hangi rolde oynamak istersin? Hayalindeki rol ne?
En güzel oynayacağım rol, bundan sonraki oynayacağım rol olacak.
Oh.
Ne olduğunu bilmiyorum şu anda.
Bu da bir matematik cevabı.
O ama müthiş.
Evet.
Çok güzel söylüyor.
<laughs>
Evet, en güzel oynayacağım rol.
Müthiş. Evet.
Çünkü ben kendim çok hazırım. Yıllardır kendim.
Şahane.
Her projeye iyi hazırlanıyorum. Onu biliyorum. Kendimle en azından limitlerimi bildiğim için yani. Çok üst düzey belki top class oyuncu değilim ama çok nereye çıkabileceğimi biliyorum. Oralara çıkabileceğimi biliyorum en azından. Bu ana kadar çektiğim işler içerisinde çok beğendiğim Dudaktan Kalbe, Diriliş Ertuğrul'daki Sultan Alaaddin karakterim, Kaybolan Yıllar dizisi, Yunanistan'da yaptığım İyefira Köprü dizisindeki rolümü çok beğeniyorum. Bir de ta ilk başladığım yıllarda Gurbet Kadını özellikle. O çok akılda kalan bir diziydi.
Ya bunlar benim özel projelerim diye düşünüyorum ama dediğim gibi hiçbiri benim potansiyelimi tam göstermedi. En çok dudaktan kalbe de yaklaştım ona diye hissediyorum.
Dramda da çok iyisin bence, aksiyonda da.
Evet, teşekkür ederim.
Romantik komedide yoksun değil mi?
Varım.
Var mısın ha?
Hava muhalefetinde oynadık.
Ha, o muhalefetin var mıydın sen ha?
Evet, evet.
BKM'nin içinde.
Biliyorum ha muhalefet. Ha.
Orada da çok güzel tepkiler aldım. Pilot oynadım orada.
Evet.
Böyle biraz şerefsiz bir pilot gibi. <laughs> Ama çok eğlendim.
Hmm.
Bir de galiba yaptığım en rahat işte uçak stüdyoydu.
Evet.
Yani stüdyonun içinde koca bir uçak kiralanmıştı.
Manidar olmuş biraz da rol.
Pilot kabininde bütün filmi çekmek harika bir şey. <laughs>
Senin için manidar olmuş. Teklif gelince ne yaptın?
Manidar oldu. Ben tabii ki çok sevindim. O işi çok sevdim ve ona ayrı hazırlandım. Benim kendi hoşuma giden şey şu, kendi oyunculuğumla alakalı. Yani kendimi hepsi zorlayan ve geliştiren, tek rolde kalmadım yani. Gurbet Kadın dediğiniz bir doğu ve töre hikayesi anlatan bir şeydi.
Evet.
Yani askeri işlerde çok oynadım, polis oynadım. Kızım Nerede? İyi unuttum. Çok orada da kendimi başarılı buldum. Kızım Nerede dizisi vardı. İşte komedi oynadım. Çocuk dizilerinde oynadım.
Evet.
Dramlarda daha çok tabii ki. Dramın ayrı hazırlığı var çünkü. Yani dediğim gibi role hazırlanmakla alakalı.
Çocuk filmleri çok iyiydi oynadığın.
Evet. Genelde hep iyi oluyor Merve ama sonrasında benim anlamadığım yani çok devamlı olmuyor.
Evet, onlar da...
Çünkü ben sonra galiba seçiyorum, biraz fazla seçiyorum. İlk programa başladığımızda da reddettiğim işlerden dolayı bence hatalar yaptım. Çünkü hepsi çok kült oldular yani. Çok hala caps'leri dönen işler onlar.
Hı hı.
Ama böyle yönetmenlerin, yapımcıların böyle bazı oyuncuları böyle şey yaparlar ya, hep aynı tarz yapar. Mesela senin aslında tarzın değil de tipin şeye daha çok böyle şehirli, meyirli, ne bileyim işte zengin ha.
Evet. Hep zengin roller. Zengin gözüküyorum değil mi hocam?
Ama mesela bak <laughs> Diriliş Ertuğrul işte ters köşe işler yaptın dudaktan kalbe filan.
Çok zengin değilim yani. Zengin de değilim yani. <laughs> Evet. Evet.
O yüzden
Abi Diriliş'te Ertuğrul zaten bambaşka ters köşe.
Evet.
Yani her şey çok farklı. 40 kiloydu kıyafetin ağırlığı.
Ya.
Savaş kıyafeti giydirdiler. Bir gün 40 kilo. Bir baktım 3 kişi getiriyor kıyafeti. <laughs> 3 kişi taşıyorlar.
sen tek başına giyeceksin.
Ben giyiyorum abi.
<laughs>
Evet.
Ne kadar zor.
Hani oturup kalkmama yardım ediyorlardı, öyle söyleyeyim.
Ne kadar önemli işler.
Çünkü gerçekçi bir olmasını istiyorlardı özellikle Sultan karakterinin. Çok değerli karakter. Kılıcım falan da gerçekti bayağı ağır.
Evet.
Bayağı ağır ağır işler yaptık. <laughs>
Dönem işi sevmiş miydin?
Sevdim ama çok zor tabii. Dönem işi yapmak çok zormuş. Genelde.
Çok fedakarlık isteyen bir iş.
Evet.
Evet.